Söz verdim kendime unutmak için, bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın, o garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim olsun bu da dünya halları, Tanrı ayrılıkla sınar kulları, ellerinle diktiğin o gülleri kendi ellerimle kırdım, olmadı. Sanki ensende bir zehirli bıçak, bir maziden böyle kaçılır ancak. Ne varsa hediyen, tesbih, oyuncak, çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı. Niye ömrüm geri dönmez eskiye, niye bu delilik, bu boşluk niye? Meydan uslandırır yiğidi diye beladan belaya girdim, olmadı. Akşam on birde yatmayı denedim, sazımı kırıp atmayı denedim, köprüde balık tutmayı denedim, başıma ne işler sardım, olmadı. Ayşe'deki resmine hiç bakmadım, o kokulu mumlardan da yakmadım, gözlerini düşlerime sokmadım, her şeyinden uzak durdum, olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim, seni bir maziye sürgün eyledim, on sene kendime yalan söyledim, işi gamsızlığa vurdum, olmadı. Gördüğüm insan ölür susuz, ekmeksiz ama gördüğüm insan yaşar yüreksiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, olmadı. Namluya bir kurşun sürdüm, olmadı. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koy namuz yürüsün. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koy namuz yürüsün. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Ayşe kim?
Kaya abi böyle sora sora en sonunda bizim hanım da sordu, Ayşe bu, sahi bu Ayşe kim ya diyor. <laughs> Dedim tanımaz.
En son, yani en zor cevabı ona vermişimdir herhalde.
Evet. Sembolik diyoruz tabii. Öyle. Zaten bizim bizim arkadaşlarımız zaten benim adıma açıklama yapıyorlar. Ayşe diyor işte Vatan, Ali diyor, ülkücüler diyor vesaire öyle. Biz de he diyoruz yani. <laughs>